Beslenme düzeni de uykuda çok önemli. Sürekli dolu bir mideyle uyumak da çok mümkün değil. Yani her zaman ne derdik biz, iş yatmadan 3 saat önce yemeği kesin. İşte ne çok aç uyunur ne de çok tok uyunur. Yine zarar miktarda. Ama mideler boşalacak vakit bulamıyor şu an. Herkes abur cubura dalmış durumda. İçeceklerin su içilse yine neyse, insanlar boşluktan ne içeceğini şaşırdı.
Kafein içerikli, evet.
Gazlı içeceklerin tüketimi arttı, aromalı içeceklerin tüketimi arttı, kafeinin, çayın tüketimi arttı. Bunların hepsi uykuyu olumsuz etkileyen şeyler. Yani bizler daha önceden bilinçsiz bir kontrol altındaydık ister istemez çalışırken. Şimdi bilinçli olarak kontrol etmek zorundayız. Yapacak hiçbir şey yok. Yani sonuçta kontrol edilebilir bir şey.
Evet, şimdi mesela içecekler konusu gelince işte kafeinli içecekleri bence yatmadan 4-6 saat sonra kesmek lazım belki de.
Tüketmemek lazım.
Yani.
Yatmadan 3-4 saat önce en geç, bünyeden bünyeye de değişiyor. Beni etkilemiyorsa bana zaman ve mekan verin. Ben direkt yatarım kahve içsem de ama
Evet ama işte bizler nöbete falan alışmışız ya. Yani o yüzden çok bizi çok etkilemiyor olabilir ama aynen.
tabii yani nerede uyuyacak vakit, ben <laughs> MR'a girdiğimde zor uyandırırlar hocam bitti diye mesela bir kere.
Doğru, sandalye başında. Aynen. Ama şekerli içecekleri gelince işte gazlı içeceklerin falan kullanılması tabii bunların hepsi vücudunuzda birçok soruna yol açarken aynı zamanda vücudunuzda aniden yükselen şekerin özellikle akşam saatlerinde tüketilen ani yükselen şekerin böbrekleriniz tarafından regüle edilmeye çalışılacağı ve gece boyunca da aslında idrar yapmanıza da vesile olacak bu.
Evet.
O da bir taraftan uykuyu bozacak.
Uykuyu bozacak.
Dolayısıyla bu biraz çok faktörlü bir tablodan bahsediyoruz. Ama çok ilginç bir araştırma gördüm. 25-26 Mart tarihlerinde yayınlanmış, Elsevier'de çıkmıştı. Diyor ki korona enfeksiyonunun diyor çocuklarda diyor daha az riskli olmasının sebebi diyor acaba diyor onların vücudunda olan melatonin hormonunun fazlalığından mı diye bir başlık gördüm.
Evet.
Ondan sonra ya böyle, hakikaten şimdi merak ediyorum.
O da çok önemli bir konu şimdi.
Bugün insanlar temin de edebiliyorlar. Belki uyku düzenlerine yardımcı olması adına doktorlarının destekleri bu konuda da olabilir. Ama vücudumuzda üretilen bir hormon. Hava karardığında veya ışıkların olmadığında, parlak mavi ışığın vücudumuza girmediği anlarda hipofiz bezimizden salgılanan ve uykuya geçmemizi sağlayan bir hormon olarak biliyoruz.
Evet.
Bize birazcık anlatır mısınız? Hakikaten nasıl bir faydası olabilir ve bunu kendimizle arttırabilmek için neler yapabiliriz?
Yani melatonin hem uyku uyanıklık siklusunu düzenliyor. Evet, herkes o yönüyle çok iyi biliyor ama melatonin sadece uyku uyanıklık siklusunu düzenlemiyor. Bir kere vücudumuzdaki birçok fonksiyonda melatoninin işlevi var. Biyolojik ritimle ilişkili her fonksiyonumuzda melatoninin önemi var. Bir kere biyolojik ritim gün ışığıyla regüle oluyor, yani düzenleniyor.
Sadece gün ışığıyla değil, gözün dışarıda gördüğü sıcaklık kavramları, soğukluk kavramları, kar, rüzgar, işte sonbahar yaprakları vesaire, bunların bile bir önemi var melatoninde. Melatoninin kendisinin antioksidan özelliği var. Antioksidan şu demek, vücudumuzda metabolizma sonucu ortaya çıkan oksijen radikali denilen veya oksidasyon yapan çeşitli maddeler ortaya çıkıyor. Oksidasyon hani demirin paslanması var ya, demiri paslandıran süreç.
Evet.
Yani olumlu bir süreç değil sonuçta. Oksidasyon aslında bizi yaşlandıran süreç. Hücrelerin ölüme gitmesine neden olan süreç. Bu oksidasyonun azaltılmasına yardımcı olan antioksidan maddeler bilinen mesela C vitamini, E vitamini, bunlar da antioksidandır.
Evet.
Melatonin de böyle. Antioksidan bir madde eşittir vücudun doğal kendi kendine zarar verebilecek metabolik faaliyetlerinden korunması demektir. Ayrıca bağışıklık sisteminin düzenlenmesi üzerinde de önemi var. Bir yabancı organizmayla, yabancı proteinle savaşırken ortaya çıkan bir sürü oksidasyon reaksiyonları var. Bunların telafi edilmesinde de oldukça önemli melatonin. Yalnız melatonin gündüz karanlığında salgılanmıyor. Bu bir yanılgı olmasın lütfen. Gece olması gerekiyor ve gece tam karanlık olursa çok daha güzel salgılanıyor. Bizler artık çok fazla kalın perdeler kullanmıyoruz evde, moda değil.
Evet.
<laughs> Ve şehirler eskisine göre çok daha ışıklı. Her yer ışıklandırma sokaklarda. Yatak odaları yani yeterli karanlıkta olmuyor. Bunun sağlanması çok önemli. Gece uyurken ne kadar karanlıksa o kadar iyi melatonin sentezlenecektir. Ama gündüz karanlığında aynı şey olmayacak. Bu yanılgıya düşülmesin. Gece uyunmasıyla gündüz uyunması arasındaki fark burada yatıyor. Yani gündüz uyuduğunuz 2 saat, gece uyuduğunuz 2 saatle kesinlikle aynı değil. Melatonin açısından özellikle hiç aynı değil.
Evet, melatoninleri de yükselteceğiz. Yani vücudumuzdaki hakikaten melatonin seviyesinde yükselmesini engelleyecek şeylerden kaçınmamız lazım aslında.
Evet, mavi ışık dediğin gibi mesela.
Dolayısıyla mavi ışık, işte gece yattığınızda şimdi sosyal medya veya cep telefonu kullanımı, şok oldum bu arada geçen gün. Telefonun her hafta uyarı veriyor. Diyor ki ekran süren şu kadar oldu filan. Geçen haftaya göre %60 oranında artmış dedi. Şimdi bir süreç yönetiyoruz hastanede de. Dolayısıyla herkesle sürekli gece gündüz iletişim halindesiniz. Ama bir taraftan da işte haberleri takip etmek durumundasınız. Nerede ne oluyor, kim ne yapıyor, nasıl bir süreç var diye. Dolayısıyla telefon biraz fazla elimde kaldığını hissettim.
Vallahi sanırım herkes de aynı durum. Hani
4 ona baktım toplum araştırmasına, ortalama günde 4 saatmiş mesela cep telefonu ekranı kullanımı 8 saate falan çıkmış, 8-10 saate çıkmış diyorlar yani.
şimdi 12 saat falan <laughs> yine iyiymiş. Doğrudur.
İnanılmaz bir şey. Çok fena.
Yapacak bir iş yok. İnsanlar evde oturup sosyal medya ile ilgileniyorlar genellikle.
Aynen. Bu arada televizyonlar dışında akşamları özellikle Instagram üzerinde, işte YouTube üzerinde bir sürü canlı yayınlar var. Bugün bizim de var saat 2'de. Akşam saat 9'da Mehmet Öz'de var. Takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdi programımızda da bu arada Mehmet Öz hocamla yaptığımız Skype görüşmesinde reklamlardan sonra yayınlıyor olacağız ama hocama birkaç sorum daha var. Şimdi peki uyku problemimiz var, uyku sorunu var. Anladık. Herkes diyor ki zaten bizde de vardı bunlar. Anlattınız, güzel, tekrar etmiş olduk. Peki ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yani bize bir çözüm üretin. Yürüyeceğiz, 40 adım atacağız, 41. adımda uyuyacak mıyız? Ondan sonra işte kuzuları mı sayacağız? Derin nefes egzersizleri tavsiye ediyoruz. Mesela geçen gün rahatlamak için konuştuk. İşte 4, 2, 2 kuralı mıydı? Öyle bir kuraldan bahsettik. 4, 7, 8 kuralı var Amerika'da çok bahsedilen. 4 saniye nefesini tut, 7 saniye tut, 8 saniye de ver.
Bırak.
İşte verirken ıslık öttürür gibi ver filan, zaten 10. nefeste uyursun gibi ibareler var. Hakikaten ne yapacağız ya? Yani şimdi insanlar size uyuyamıyoruz hocam diye geliyorlar.
Evet. Bir kere en başında <laughs> çözüm şu, geç kalkmamayı başaracağız.
Çözüm. <laughs>
Yani en geç 8, 8.30 ayağa kalkmış olacağız. Hani kalkıp da ne yapacağım dediğinizde bulacaksınız bir şeyler evde. Ne bileyim, dans etmeyi öğrenebilirsiniz. Videolar var YouTube'lardan. Ben öyle harmandalı öğrendim mesela evde <laughs> izleye izleye. Geç kalkmayacağız. En önemlisi bu. Yani kendinizi uyandığım zaman uyanayım aman diye bırakmayacaksınız. En en önemlisi bu. Akşam uyku gelmeden yatağa girilmeyecek. Yatağa girildikten sonra en geç 20 dakika içinde uyku gerçekleşmezse, yani hala baktığınız saat geçmiş, uyumamışsınız, yataktan çıkmanız gerekiyor. Uyuduğunuz yerin hijyeni çok önemli. Hijyen derken dezenfektan anlamında değil. Havalandırılmış olması, gündüz güneş ışığı görmüş olması, yatak takımlarınızın temiz olması vesaire.
Isısı bile yani yüksek ısıda uyuyamazsınız yani.
Isısı odanın çok sıcak olmaması lazım, çok soğuk da olmaması lazım.
Evet.
20 ila 24 derece arasındaki yatak odası sıcaklıkları idealdir uyumak için mevsime göre. Akşam belli bir saatten sonra yemek yemeyi bırakacaksınız. Çay, kahve tüketiminizi gün içinde toplu miktarını ve akşamdan sonraki miktarını kısıtlayacaksınız. Eğer uykunuz gelmezse sıkıcı bir kitap, sizi çok coşkulara, uzaklara, hatıralara götürmeyecek müzikler <laughs> dinleyeceksiniz. <laughs> Bunlar da önemli. Ev egzersizleri mutlaka bilinçli olarak yapılacak. Evde koridorunuz varsa uzun, orada şarkı söyleyerek yürüyebilirsiniz. Ne bileyim işte masanın etrafında dolanabilirsiniz. Eğer imkanınız varsa balkona çıkıp güneşi direkt görmek, gün ışığını görmek çok önemli.
Sosyal aktiviteleri mümkün olduğu kadar devam ettirmemiz gerekiyor. Çok önemli. Şimdi artık bir sürü, yani tek başınıza oturup telefonla sosyalleşeceğinize Skype aracılığıyla veya işte bazı konferans görüşmesi yapabileceğiniz programlar aracılığıyla, benim mesela bir arkadaşım doğum gününü öyle kutlayacak akşam.
Evet.
Davet etti.
Evet.
İnterneti açıp katılacağız. <laughs> Davete icap edeceğiz.
Evet.
O şekilde yani sosyalliği bir şekilde bırakmamak gerekiyor. Onun dışında yapabileceklerimiz, uyku ilacı almaktan mümkün olduğu kadar kaçınmak lazım. Şu aralar herkes uyku ilacı almaya başladı.
Ne yapalım? Muzlu süt mü içsinler mesela veya işte ayran mı tavsiye edersiniz? <laughs> Öyle bir şeyiniz var mı?
Ayran olabilir. Bir sürü insanda çok güzel uyku getirir yoğurt, ayran. Ilık süt eğer reflü problemleri yoksa, mideleriyle ilgili bir sıkıntıları yoksa olabilir. Varsa sütten biraz uzak durmak gerekiyor. Ihlamur, adaçayı gibi dinlendirici çaylar, papatya evet.
Papatya mesela değil mi? Yüzyıllardır kullanılıyor.
Aha, işe yarayabilir.
Dinlen, aynen.
Ama ben kesinlikle karıştırılma önermiyorum bitkilerde. Yani tek tek güzel güzel çaylarını yapıp taze taze içip, hani yapıp bekletme buzdolabında falan doğru şeyler değil.
Aynen.
Taze yapıp taze içmekte fayda var.
Öyle.